Hepiniz videoma hoş geldiniz Helldiver'lar. Ben Sover, namı değer Egemen.
Bendeniz Overlord.
Agametto.
Bugün sizlerle birlikte hayatımda görüp görebileceğiniz, duyup duyabileceğiniz en boktan video içeriğiyle birlikteyim. Bugün Ensar'la ben Agametto'yu koruyacağız. Agametto hiçbir şekilde silahla sıkmayacak, stratejimi atmayacak, Steam kullanmayacak ve biz Agametto'yu savunacağız. Tamamıyla video fikrimiz bu. Amacımız main objective yapmak. Sadece ana görev yapıp çıkmak. Side objective'lere yanaşmayacağız. Video, bu içerik beğenilirse artık bunun side objective'lerle birlikte yaptığı şeyleri yaparız diye düşünüyorum. Agametto öldüğü anda video bitecek. Eğer bu video 5 dakikalık bir video ise ne diyelim bilmiyorum artık. İyi bir deneme olurmuş olur bizim için. 40 dakikalık bir video ise iyi seyirler dilerim şimdiden. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Helldivers to Hellpods.
Hoş bulduk.
Repeat, Helldivers to Hellpods.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Aynı.
Stabil. Hadi başlayalım. İlk önce böyle derinlemesine düşünmemiz gerekiyor. Ne kadar çok salak, ne kadar az salak olabiliriz diye. Çok salak olursak çok problem, az salak olursak az problem. Bak Bug Diver olunca biraz şey oluyor.
Burası Fortress, burası görev, burası Danger. O, nereye gireceğiz?
Şurası falan. <laughs> Verdim.
Heh, ver.
Şimdi Agametto'nun bir şey alması yasak ama biz verebiliyoruz. Onun için böyle Agametto'yu zırh verelim. Ben okeyim. Şöyle. Nerede o? Shield Generation Pack.
Dur ben bir dur onun taktiğini dur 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 dur.
Sen şey alsana.
E,
Shield Generation Relay.
dur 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 dur.
<laughs> Kenara koyacağız çocuğu, orada duracak o. Hareket daha etmeyecek. <laughs> Kanka robotlar da pek işe yaramaz bence. <laughs> Ama denenebilir, okey.
Çocuğu koruyacağım ben.
<laughs> Death Stranding oynaya oynaya. <laughs> Rocket Center alma. Shield Generation Relay al. Generator Relay. Defansifte olan aynen. Tamam. Teoride artık güzelce bir savunması gerekiyor kendine. Teoride ama. Ensar sende Steam pistol var mı?
<laughs> Benim pistol var.
Tamam al. <laughs>
E düşmanları kim vuracak? Ben
Ana silahın ne?
Ana silahım SMG şey yapmak için.
Oğlum al böyle bir medium falan çek. Ana. Adamın aldığı şeye bak.
Oğlum kalkanı kullanmak için tek elli bir silaha ihtiyacım var.
Crossbow.
O da yakın mesafede kurtarmayabilir ama neyse.
Evet, sıçacağız tamam <laughs> o zaman. Yani adamı vuramadıktan sonra, Agametto'yu koruyamadıktan sonra ne yapacaksın sen?
Ya sen
SMG'yi.
Steam pistolü al, ben normal tabanca alayım çünkü
İyi ben tamam Steam pistol'dayım. Sakın bak Steam pistolüm var diye Agametto'yu vurmaya kalkma, adamın beyni meyni dağılır. Tamam.
o kadar da değil be.
<laughs> Video 5 dakika sürecek.
Hellpod launch initiated.
<laughs>
Böyle get down Mr. President down. Şey Agametto şey yapsın. Görev terminallerine baksın, biz sağa sola bakacağız.
Bu adam hiçbir şeyle etkileşime geçmeyecek doğru dürüst.
Oğlum o kadar da şey yapmayalım lan.
Yok.
Görev terminallerini yapsın bari.
Agametto al şunu. Bak <laughs> altında böyle durup ölme, seni döverim. Bot drop detected mi? Oğlum yeni geldik.
Dur abi hemen.
Yeni geldik.
Ölecek lan.
Döverim. Şakam yok.
Drop'u nereden yedik bu arada?
Kanka. Şuradan. Kaç. Agametto kaç. Agametto kaç. Sıkmak yasak. Aklında bulunsun. Hiçbir şekilde sıkmayacaksın. <laughs> Koş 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 koş.
Tamam.
Kanka dedektör tavuğu.
Victor Strider. Victor Strider.
Dedektör tavuğu atmış.
Bu video 5 dakika sürecek. Ne 5 dakikası? 3 dakika sürecek.
Burada adamlar var.
Kaçın oğlum, kaçın lan, kaçın lan, kaçın lan.
Burada adamlar var.
Ensar buraya yardım et.
Enerjim bitti.
Kanka bunun sonu yok. Kanka bunun sonu yok.
Uzaklaşın o zaman. Uzaklaşın, uzaklaşın.
Agametto koş. Arkada bekle.
<laughs> Bu oyun niye bu kadar zor?
Benden uzaklaşma. Benden bana yakın dur, bana yakın dur.
Kanka Factor kaç tane geldi bilmiyorum. Oyunum kasmaya başladı. Ben 120 FPS alıyordum. 60'a indi şu an. Yarı yarıya.
Tamam. Agametto yanımdan ayrılma bak. Tek yanlışında seni silerler haritadan.
Bak sürekli her yere resupply. Bu adam hiçbir şey atmayacak.
Ben shield'ı attım. Sıkıntı yok şu anda.
Güzel güzel güzel. Ensar buraya şey lazım.
Kanka sen görev şeyini niye oraya attın kafesin arkasına?
Ensar. Ensar sen onu bırak. Ensar.
Ensar tank geliyor. Tank.
Heavy. South. Close. I got the terminal!
Agametto kalk gidiyorsun. <laughs> Adam harbiden yatıyor.
Vuruldum.
Egemen sıra sende, koru onu.
Atladık.
Ben şuradaki kalabalığı şey yapmaya çalışıyorum.
Ben de mi? Tamam. Tamam, durumumuz iyi gibi. Durumumuz iyi gibi. Bırakın.
Halklar.
Kimi takip ediyorum ben? Kimi takip edeyim?
Beni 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 beni.
Tamam.
Kim çatışmıyorsa onun yanına git.
Aşağı in. Aşağı doğru in. Aşağı doğru in. Aşağı doğru in. Düşünme. Sakın. Kaç. Şöyle ilerle.
Ölüyorum. Vuruldum.
Dur.
Vuruldum.
Ragdoll'dan çıkarsam seni Steam pistolleyeceğim. Aha zırhın. Kalkanın. Aa çok kötü. Kalkanın olduğu zaman Steam basamayacağım açıdaysam Steam pistol kullanmam için zırhını atman lazım. Aklında bulunsun.
Egemen diğer göreve gitsene.
Oh.
Tamam gidiyorum işte aşağıya doğru. Ne istiyorsun? Agametto vuruldu. Agametto vuruldu.
<chuckles> Çok kötü vuruldum.
Koş. Koş, düşünme. Ensar sen de koş.
Eyvallah, <laughs> eyvallah.
Vuruluyorum.
Şuraya bir dakika, bir dakika.
Ensar koşun. Mayınlara basma. Basma mayınlara. <laughs> Aa vurulduk. Vurulduk. Bir şey yok.
Kalkan. Kalkan. <chuckles> Kalkana geldim.
Dive'lar mısın? Dive'lar mısın artık? Dive'la dive'la hani. Buradan geçemiyorsan şöyle dive'la.
Geçtim.
Ensar senle mi gelsin benle mi? Yürü hep birlikte, hep birlikte, hep birlikte. Boş ver, boş ver.
Hep birlikte, hep birlikte, hep birlikte.
Sorgulama, sorgulama. Of.
Yürü oğlum, görev burada işte.
Oğlum bu niye bu kadar zor ya?
Ama işte eğer maçın sonunda shot fires'ı görürsem <laughs>
Ahmet de banlandı şu an kanaldan.
<chuckles> Ben niye banlandım şimdi?
Bir kere bile sıkmamış olman lazım.
Yok, sıkmadım hiç. Ha, elimi mouse'dan çektim hatta.
Elini mouse'dan çektiysen nasıl yürüyorsun?
Klavye ile.
Aha.
Abi, abi iyi misin?
Ensar, Agametto'nun zırhını kırsana be. Çabuk. Çabuk. Elinde normal tabanca yok mu senin? Kır artık. Tamam. Koşun, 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 koşun. Düşünmeyin, düşünmeyin.
Tüküreyim.
Bin. Ensar. Ensar çabuk.
How'd you like the taste of freedom?
Ya sanki böyle şey gibi hissediyorum kendimi. Sivil kurtarma görevi ama tek kişiyi kurtarıyorum böyle.
Found something!
Sivil kurtarma görevindeyiz ama sivil değil işte. <laughs>
Daha yetkili birini kurtarıyoruz. Bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu.
Seni süren şey.
Rastgele bir şekilde gitti.
Allah.
Ensar sık. Önümüzdekilere.
Çok sağ sol yapıyorsun, dur göreyim. Mermi bitti. Mermi. Vursana.
Tamam. Çıkın.
Araba.
Yavaş yavaş.
Oğlum arabayı da alaydın, adamı kalkan yapardık.
Adamı kalkan yapardık. Agametto'dan mı bahsediyorsun bilmiyorum.
Adama kalkan, adama seni sağır.
<laughs> Ya oğlum ne yapıyorsun deli?
Found something!
Araba patlayıp ölseydiniz Ensar hayatında duymadığın cümleleri benden duymuş olurdun.
Beacon!
Agametto saklan.
Çok gülerdim, aşırı gülerdim.
Agametto saklan.
Bu kadarcık şeyden mi? Patlamazsın ya.
Geç şurada yat. Geç şurada yat. Bak şey yapma. Ensar sen de şuraya gel. Şimdi generator relay at şuraya.
I got the terminal!
Generator relay pardon. Araba patladı.
Rahatlık ya valla. <chuckles> Kölelerim her işi görüyor.
Calling down fortification.
Efendim?
<chuckles> Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka.
<laughs>
Engaging terminal.
Tamam. Ensar sen sivilleri yolla.
Yolluyorum zaten.
Tamam tamam. Şurada büyük bir düşman var olarak görünüyor.
Marking location, south.
Ben bir ona bakacağım.
Halk var, bekle.
<clears throat>
Aa, siviller geniş açıdan ilerliyor. Ben buradan sivilleri yolluyorum. Agametto vuruluyor galiba. Koş.
Ufak bir patlama oldu burada.
Kanka senin roket sentry kalkanı var. <laughs>
Sağlık olsun, ne yapalım. Çoğunlukla işe yarıyor. Bir iki seferlik de işe yaramasın yani.
Tank!
Second, wait a second, let me tell you something.
Requesting air support.
500 attım. Siviller yamulur mu bilmiyorum ama
Tagging location.
Yamulacak tabi 500'üne.
West.
Geçmiş olsun.
kimseye bir şey
Heavy west.
Aa iyi tamam.
olmadı diyecektim.
Close.
Kanka
Supplies.
biri kare oldu kanka. Bot drop solda. Agametto'yu al gidiyoruz geriye doğru bir tık. <laughs> Ensar 500'ün var mı? Tamam var. Ya. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Agametto ne durumda? Agametto'nun yanında düşmanlar var. Ensar! Ensar koş! Roket atıyorlar.
İmdat, imdat, imdat.
Roket atıyor. <laughs> Roket atıyorlar adama, koş.
Etmem Mr. President.
Korktum. Çok korktum.
Geri yatıyorum buraya.
Tamam tamam. Agametto zırhı bir çıkarsana. Kalkanı.
Dropping item.
Çıkardım.
Tamam. Tamam al yere.
New mag. Mag's empty.
Geleyim mi yatayım mı burada?
Giy yat, giy yat. Of. Oğlum biz ne oynuyoruz ya?
Calling down supplies.
Ensar sivilleri yollamaya başlamam lazım. O yolu
Şu an yollamasan daha iyi çünkü çok şu an.
şey var. Blizzard var ya, onu kullanabiliriz diye düşünüyorum. Tank mı o?
Kullanamazsın. Şu an arkamda tank var evet.
Kanka o tank keşke daha önce söyleseydin. Görmedim çünkü.
500 attım bile.
Tüh ya. Tüh, böyle 6 tane sivil yolladım. Tüh, nasıl olur?
How'd you like the taste of freedom? Heavy. Never mind.
Siviller geliyor mu?
Evet. Bomba elimden düştü. Ragdoll yediğim için.
Danger.
Yürüyün beyler, yürüyün beyler hadi.
Geleyim mi?
Sen nereye gelmeyi düşünüyorsun? Ne yapacaksın?
Sen arkada kal.
<laughs> Sen hareket etme.
Stabil kal orada.
Yatıyorum ben burada.
Aynen öyle. Biz oturduğumuz yerde ter dökeceğiz. Ensar bir tık geri bir dönsene, bir şey yap. Agamotto'nun orada bir tane düşman geliyor. Senin arkanda.
Nerede lan?
Şurada var bir, şurada geliyor iki.
Dropping a pin. Northwest. 50 meters. Cancel that.
Nerede bu?
Supplies. Box. Northwest. Tagging location.
Kanka bir bot drop daha yedik.
Durumumuz daha iyi mi? Benim roket center'ım geliyor.
Dropship.
Daha iyi gibiyiz bence. 500'üm geldi. Ben 500 bekletiyorum bir. Attı hepsini.
Requesting air support.
Attım 500'ü direkt. Tank attı.
Reloading. For prosperity. Requesting sentry. Sending in an eagle.
<clears throat>
Ben çok korkuyorum ya. Agametto'yu böyle ayaküstü dikkat etmeyeceğiz, şey yapmayacağız. Adam bir patlayacak öyle. Sonra çığlık ata ata maçı bitirmiş olacağız.
Güvendeyim gibi şu an.
Sen mümkün mertebe konuşma. Çok böyle şeye girmediğin süre boyunca.
<chuckles>
Sıkıntı mıkıntı yok dersin. Ensar, Ensar. Ensar.
Hey.
Arkadan spawn oldu. 4-5 kişi. <laughs>
Kanka şu an burası da kalabalık, çok feci.
Ya ön taraftaki düşmanları bırak. Agametto'yu korumak daha önemli. Oh, tamam. Da sağ ol.
Yolla artık şu sivilleri de bitirelim ya.
Bir dahakine Shield Generation Relay'i koymayacağız. Bir sonrakinde Agametto'yu hafif zırh yapacağız. Daha da ne yapabiliriz ki bunu daha da daha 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 zorlaştırmak için?
Peki melee vurabiliyor muyum? Yoksa hiç
Neyi vurabiliyor musun?
işte yumruk.
ML diyor ML.
He, yok ya. Sen direkt sadece hareket edeceksin. Sen pasifistsin. Kimseye karışmayacaksın.
Oo.
Ensar 29 oldu şu an. Galiba. 28 mi?
28.
Okey.
Kalkan bitti.
Daha gelmedi kalkan, gelecek, bekleyelim.
Sağlık olsun, ne yapalım? Sağlık olsun, ne yapalım? 3 tane daha yolladım. Tamam, yürümeye hazır olun. Yürümeye hazır olun. Gidiyoruz. Ensar büyük bir düşman spawn oldu. Ensar grup spawn oldu.
Sample collected.
Nerede oğlum, bende gözükmüyor.
Reloading.
Hepsi önümde.
Adamlar sıkıyor.
Ben vuruluyorum. Sen değil.
Bana da geliyor mermiler.
Evet Mr. President. Yürüyün. Gidiyoruz buradan.
Gidiyoruz.
Koşun, koşun. Çabuk, çabuk uzaklaşın. Bana doğru gelin. Bana doğru gelin. Ensar benim kalkanı sıksana diyecektim, gerek kalmadı.
Found something!
Sıktılar sıktılar.
Dropship!
Hallettiler. Şuradan aradan tüymemiz gerekiyor. Tank, tank. Bu ne?
Heavy, on my position.
Ensar abiyi takip ediyorum.
Tamam, siz gelin buraya yavaş yavaş.
Tamam devam et.
Tanka bomba attım, bekleyin.
Calling down a sentry. Danger.
Vuruluyorum.
Yürümeye devam et.
Found something.
Sola doğru. Şuradan çıkın.
Tagging location, west.
Enerjim bitti.
Got a sample.
At kalkanı. Hem...
Dropping item.
Koş.
New mag.
Oradan gitmek riskli diyecektim tam. Ensar vurduk vurduk bunu. Pazarla sıktım ben bir.
Sana döndü mü?
Yo, senin de bir tane vurman lazım. Agametto'ya bakıyor şu an. İyi tamam. Hafif çok sollu gidin. Hafif çok sollu ama. Şöyle bile gitmeye okeyim yani şu an.
Dropping pin, north, 50 meters.
Staminen bittiyse kalkanı at. Yürürken atamıyor musun Agametto?
Atarım herhalde.
At.
Bilmiyorum ki.
Dropping item.
Hemen geri al. Ya, o an koşmayı bırak, yavaşla sadece ya. Tamam. Böyle iyiyiz. Çok iyiyiz arkadaşlar.
Bana da bir tane atsana ya. Wolf kendime geldim.
Yanlışlıkla böyle <laughs> elimde double olacak. Double freedom. Devam et.
Bots, northwest.
Devam et. Bir koyacağım böyle bam diye bir patlayacak.
Yavaşladım.
Zırhı at.
Dropping item.
Nasıl? At bir daha. İşe yaramadı. Sen niye eğiliyorsun şey yaparken, atarken?
X'e ayarlamışım ben bunu.
Eğilmeyi de mi X ayarladın?
Hı hı.
İyi, anladım.
<clears throat>
Ensar. Ensar burası çok dolu.
North.
Tamam ben temizliyorum işte.
Tamam, senin elindeki tam onluk. Sıkmadan vurdum. Bunu da vurdum. Arkada var mı başka? Hulk var. Hulk'a vuruyorum.
Heavy, northwest, on my position.
Şurada var, şurada var. Aşağıdakini ben vuruyorum. Şu senin.
Reloading!
Ölmedi.
Marking extraction point.
Öyle ama yani.
Böldüm ikiye, tamam.
Calling in extraction!
Agametto işimizi nerede saklayabiliriz?
Oğlum gel işte.
<laughs> Geç şuranın arkasına yat.
Şuraya gir.
Geç şunun arkasına yat.
Sample collect mine.
Tamam. Of.
Calling down supplies.
Oğlum bu oyun niye bu kadar zor oldu? <laughs> 3 dakika extraction istemiyorum ben. Ensar. Çok fena geliyorlar.
Sample collected.
Ensar.
Requesting air support.
Aldım.
Requesting sentry.
Agamotto bir tık diğer tarafa, diğer tarafa vuruluyorsun. 1518 kill yazdı az önce.
Dropship. Sending
Başkanım.
Agamotto da hiçbir iş yapmıyor ya. Böyle oyuncu mu olur?
Allah Allah.
<laughs>
You will never destroy our way of life.
Hiçbir şekilde yaranamıyor. Şu tarafa doğru gel.
Tagging location.
Azıcık geriye doğru yanaş. Milyar tane düşman geliyor oradan.
Reloading. You may.
Lan adamı arkaya alın, arkadan geliyorlar.
Ulan her yerden geliyorlarsa ben ne yapayım?
Reloading.
Abo geldi geldi geldi.
Böldüm.
Tam
Böldüm ikiye. Ensar bir yolu temizlememiz gerekiyor. Orada dur. Aynen.
Reloading.
Ben de burada etten kalkanım. İçime sıçtım az önce biliyor musun o bomba gelirken?
Requesting fortification.
Hulk.
Heavy, southwest, close.
Öldü.
Feels good.
Son 35 saniye. Başarırız abi. Galiba. Hani buraya kadar geldikten sonra kaybedersek bırak abi kaybedelim.
You may.
Ensar.
Danger, south.
Baraj tank var.
Heavy.
Bomba attım ama patladı, harika. Son 10 saniye, son 10 saniye. Geç önünde dur adamın.
Dropship.
Pelican 1 approaching pickup.
Direkt biniyorum. Anında.
Aynen aynen, sen gemi geldiği anda bin.
Pelican 1 landing sequence initiated.
Düşünme.
Watch where you're standing.
Ensar sağ, Ensar sağ, Ensar sağ.
Heavy close.
Daha büyük sıkıntı var sağda.
Ta ölüyorum.
Gir. Gir. Senin yaşaman daha önemli. Gir.
Countdown initiated. Extraction
Başardık. <laughs>
Oh. Kolaydı ya. Kolay oldu.
Of, hiçbirimiz ölmedi bu arada. Of, terledim.
Başarım geldi.
Terledim. Terledim. Çok fena terledim.
Kolaydı ya.
Hiç ölme. Hiçbir şey yapmadan maç kazan diye başarım mı gelsin?
<laughs> Ve dediğimizi de yaptım bu arada. Main objective'i yaptık. Sendimiz sağa çıktık. Ne outpost vurduk ne yan görev yaptık. Dediğimi yaptım.
Bir yıldız.
Adam oranı çok bile. Of, terledim abi. Ama eğlenceliydi. Keyif aldım. Bir bakalım. Bu adam bir kere bile sıktıysa döveceğiz. Sıkmamış. <laughs> Tebrik
Güzel.
Her şey sıfır.
ediyorum.
Her şey sıfır.
Her şey sıfır ama yani.
Ne yapacağız biliyor musun bir dahakine?
Tebrik.
Bir kişi Extraction'da duracak. Extraction'da bekleyeceğiz. Mesafesi de sıfır olacak bu adamın. Direkt Extraction'da binip çıkacak.
Öyle oğlum. Extraction'a spam oldu mu düşman neyle savunacaksın?
İşte bir kim savunursa da savunsun.
Ya yere git.
Bir bot drop yedi orada artık. Ne çatışması olsun. <laughs> Oha, 33 tane Steam kullanmışım. Of. Bu adamın gerçekten bir başarıma ihtiyacı var.
Have freedom be with you, Helldiver.
Bu adama başarım lazım. Öncelikle tebrik ediyorum.
Evet.
Hiç sıkmadığın için öncelikle. Çünkü ben olsam ben bir kere bile sıkmış olurdum yani. Bu salaklığı kendim yaparım. Yapmam değil.
Mouse'u bırakıp oynadım dediğim gibi.
<laughs>
Elim mouse'a değmedi.
Of. Umarım sevmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle bir seriye böyle başlamış olduk. Bu artık kişi olarak değişir. Bugün Agametto'yu kurtardık, yarın Ensar'ı kurtarırız. Sonra geliriz beni kurtarırız. Bakalım nasıl olacak. Umarım sizin için de keyiflidir. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ayrı olaraktan küçük bir içerik üreticisi olduğum için hype'larım açıldı ve benim daha çok önerilmemi sağlıyor. Beni de hype'larsanız video beğendikten sonra çıkıyor bu. Çok çok güzel olur. Onun için de teşekkür ederim. Bugünlük bizlik de bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.